Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber limonlu yalancı cheesecake tarifi vereceğim. İlk öncelikle 1,5 paket burçak bisküvi. Un haline getirdiğimiz burçak bisküvinin üzerine eritilmiş 100 gram tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve bunu iyice emilene kadar yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bisküvili harcımızı kelepçeli kalıba boşaltalım. Üzerine bastırarak yerleştirelim. Evet arkadaşlar, alt tabanımızı şimdi yaptık. Bunu buzdolabına kaldıralım. Diğer taraftan da muhallebimize geçelim. Evet arkadaşlar, muhallebisi için 1 su bardağı toz şekerimizi tencereye ilave ediyoruz. Üzerine 5 yemek kaşığı irmiğimizi koyuyoruz. Ve 3 yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, ekledikten sonra 5 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebi koyulaşıncaya kadar ocakta pişirelim. Evet arkadaşlar, muhallebimizi ocağımızdan aldık. Bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sıcaklığı çıkan muhallebiyi bisküvili harcın üzerine boşaltalım ve ardından soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi üzeri için tenceremize 5 yemek kaşığı toz şekerimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 2 yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. Önceden rendelediğimiz bir limonun kabuğunu içine ilave ediyoruz. Renk vermesi için de dilerseniz biz sadece çay kaşığının yarısı kadar zerdeçal kullandık. Siz de kullanabilirsiniz. Ve bir tane de limonun suyunu ilave ediyoruz. Ve 2 su bardağı suyumuzu döküyoruz. Evet, 2 su bardağımızı da döküyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda limonlu sosumuz hazır. Muhallebinin çatlamaması için ilk sıcaklığı çıkan limonlu sosumuzu kaşık kaşık alarak yayalım. Evet arkadaşlar, kekimizin üzerine limonlu sosumuzu döktük. Bir gece buzdolabında bekletelim ve sonra afiyetle yiyelim. Evet arkadaşlar, bir gece beklettikten sonra tatlımızın son hali bu oluyor. Deneyen herkese afiyet olsun. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.